Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Şimdi size nasıl bedava siteme e, radyo kurulacağını göstereceğim. Belki bazılarınız bilmiyordur. İlk önce sitene giriş yapıyoruz. Sonra size videonun altında vereceğim linke tıklıyorsunuz. Ben kopyalamışım. Karşınıza bu sayfa çıkacak. Oradan bu kodu kopyalıyorsunuz. Buradan sayfalarımı değiştir. Sonra yeni sayfa ekle. Başlığı radyosu. Kaynağa tıklıyoruz ve yapıştırıyoruz. Kaydet dedikten sonra bakalım nasıl olmuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oldu. Buradan dinleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi radyolar ya da şehir adını yazıyorsunuz Mardin diye. Karşınıza bunlar çıkıyor. Tıklıyorsunuz, dinliyorsunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.